Aa, nereden çıktı sabah sabah?
Sıkıntıdan.
Müsaadenle. Bu kadar gerilme oldu mu?
Şu an nereye gittiğimizi hiç düşündün mü? Biz Zeliha'ya falan gitmiyoruz Elif. Bu bir tür suça yolculuk. Birazdan kardeşimi göreceğim. Hayattaki tek kardeşimi. 3 cinayetten hüküm giymiş bir kanun kaçağı. Onu alacağım ve başka bir yere kaçıracağım. Evet, haklısın. İnsan bu kadar basit bir şey uğruna kendini niye gerer ki?
Ben mi yaksam?
Dün ananı gördüm çocuk. Zelişimi. Öyle güzeldi ki. Bakamadım gözlerine. Baksam bileyim fena olacak. İçimde bir şeyler kopacak. Delice şeyler. Belki baba kız kaçıp dünyanın bir ucuna gitmek gibi bir şey. Yapamadım çocuk, yapamadım. Kollarım iki odun gibi kaskatı. Sarılamadım. Sarılamadım anaya. Sarılamadım anaya.
Burası, bu ev. Gelecek misin?
Gelmesem daha iyi.
İyi misin?
Eh. Hı hı.
Fazla sürmez.
Hakkı olsun, Cem olsun bu konuda fazlasıyla hassas. Hatta dünkü çocuk diye baktığımız Mahu bile.
Ya sen Zeyno kadın? Sen?
Söylemeye dilim varmıyor ağa. Ama tutar da Kemal Boyatlı'nın katilini saklarsan bu hoş karşılanamaz. O takdirde
O takdirde?
korkarım kapanmış yaralar yeniden açılır. Hiçbir Boyatlı intikam peşinde değil. Bizler barış için kavilleştik. Sözümüzü tıpkı senin gibi sonuna kadar tuttuk.
Ama bugün bir şeyler yapma günüdür ağam. Zor olanı yapma günüdür.
Nedir o Zeyno kadın? Zor olan ne?
Tek istediğimiz adil olman. Bir kardeş kaybeden ben, Hakkı, babalarını kaybeden Cemo, İdal, Maho. Nicedir sana güvenir ve inanırız. Gel, adil olanı yap. Zor da olsa yap Reşo ağa.
İçin rahat olsun Zeyno kadın. Bütün boyatlılar müşterik olun. İcabı neyse harfiyen yapılacak.
Sağ ol Reşo. Sağ ol.
Birileri hangi akla hizmettir bilinmez, İçeride Beyto'nun icabına bakmak ister. Buna asla rızam yoktur. Hatta bunu şahsıma yapılmış densizlik sayarım. Hayatta kimseyi arkadan vurmadım, vurdurtmam. Buna seyirci kalmak Beyto'yla aynı kefeye konmak demektir ki bizim için zuldür.
Anlıyorum Hakkı.
Müdürüm, senden istirhamım gözün gibi bakasın ona. Girdiği gibi sapasağlam çıksın bu delikten. Çıksın da.
Hazır mısın?
Hı hı, evet.
Hı.
İnanç nerede?
Odada.
İnanç. Ben ne söyleyeyim bilmiyorum. Aklıma gelmiyor. Belki ne söylesem boş ondan. Bugüne kadar hiç kimse senin yaptığını yapmadı bana. Benim için kendini gözden çıkarmadı. İnanç. Yapma. Lütfen yapma bunu.
Bana söz vermeni istiyorum. Belki bir gün,
Yapma.
belki Zeliha, belki ne demek biliyorsun değil mi? Küçük, çok küçük de olsa bir umut demek.
Ben en azından burada bu evde geçen hiçbir anı unutmayacağım. Evet, en azından bunun için söz verebilirim. Hadi.
Hoşça kal.
Güle güle.
Abi.
Önemli bir şey var mı?
Hayır doktor bey, sipariş ettiğiniz karma aşılar geldi.
Güzel. Okul müdürünü ara, yarın sabah aşı için geleceğimizi söyle.
Peki efendim.
Gel.
İyi günler doktor bey.
İyi günler başçavuşum.
Görüşmemiz lazım.
Elbette. Buyurun. Evet, sizi dinliyorum. Nedir bu?
Arama emri.
Ne araması?
Evinizde arama yapmak zorundayız. Lütfen gidelim.
Bana bir şey söylemeyecek misin abi? Konuşmayacak mısın benimle? Abi. Abi lütfen.
Murat?
Konuşulacak bir şey yok.
Bu arama nereden çıktı sorabilir miyim?
Zeliha'nın yaşadığını düşünüyoruz.
Benimle ne ilgisi var?
Umarım yoktur.
Ya ben bu konuda daha önce söyledim.
Söyledikleriniz bize inandırıcı gelmedi İnanç Bey.
Komutanım şunlara göz atar mısınız?
Yalnız yaşadığınızı sanıyorduk İnanç Bey.
Evet, arada misafirlerim oluyor.
Doktor olduğunuza göre saç telinden DNA profilinin tespit edildiğini söylememe gerek yok, değil mi?
Hayır yok.
Komutanım.
Evet.
Baksanız iyi olacak.
Burada kalın.
Galiba DNA testine gerek kalmayacak. Üzgünüm doktor. Benimle merkeze kadar gelmek zorundasınız.
Burası Murat'ın bir arkadaşının. Güvenli bir yer. Gelinin gideni yokmuş. Şimdilik seni idare eder.
Babam biliyor mu?
Biliyor.
Onu görecek miyim? Çocuğumu görecek miyim?
Babamı görmeyeceksin. Çocuğunu da. Kimseyi görmeyeceksin. Çünkü tehlikeli. Dışarı çıkmak yok. Telefon yok. Buradaki yaşlı karı koca seninle ilgilenecekler. İhtiyaçlarını onlara söyleyeceksin.
Hı hı. Tamam.
Hepsi bu.
Abi. Abi, ne olur konuşalım. Son bir defa. Son. Sadece 5 dakika. Birkaç kelime. İstersen hiç konuşmayalım. Birbirimize bakalım. Ona da razıyım. Ama son bir defa.
Ökkeş de seninle bir anlaşma yapmıştı.
Ben sözümü tuttum. Parayı getirdim.
Huyunuz böyledir de ondan. Önce parayı verirsiniz, sonra vurursunuz. Geride şahit mahat bırakmazsınız. Ökkeş'i de bırakmadı. Ben aynı hatayı yapmam Zeliha. Sen ki Kemal Ağa'ya bile kıydın. Sana yüz vermedi diye Ökkeş'in kanına girdin. Dar gibi yiğidin canına kıydırttın. Sen bir şeytansın Zeliha. Ölmen herkesin hayrına.
Abi! Abi!
Murat Ağa anlatayım. Rahat ol. Ağam bak bir şey söyle. Ağam dur.
Hayır. Hayır yapma. Zeliha.
Ben aslında veda etmeye gelmiştim sana.
Bu ne işte komutan? Oğlumu nereye götürürsen?
Onları ben çağırdım baba.
Sen neden?
Cinayet.
Ne cinayeti? Kim öldürmüş oğlum?
Ramon.
Murat.
Murat! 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 Ya Murat! Baksana. Aa!
Bu işe karışma Elif.
Ya bu kadar da fazla.
Tartışacak durumda değilim.
İyi, o zaman tartışmayalım, dinle ama.
Dinlemek istemiyorum.
Ya kardeşin senden resmen sevgi dilendi. Benim bildiğim Murat suçu ne olursa olsun kardeşine bunu çok görmez. Görmemeli. Bak, siz Kerimoğulları kan davalı olduğunuz insanlarla bile barış yaptınız. Yüzyıllık düşmanlığı bitirdiniz. E bu hoşgörüyü kız kardeşinden esirgeme. Ya buna hakkın yok. Ben seni bu kadar katı görmeye alışkın değilim. Bu yalnız Zeliha'yı değil, beni de yaralıyor. Hadi. Hadi at artık şu adımı. Ha? Ben arabada bekleyeceğim. Hadi.
Abi. Abi.
Zeliha. Kardeşim. Kardeşim benim. Zeliha'm.
Efer beni. Gurbetiye.